Muğla Büyükşehir Belediyesi küçükbaş hayvancılığın gelişmesi için Muğla'nın Menteşe, Kavaklıdere, Ortaca ve Dalaman ilçelerinde yüz kırk aileye dört yüz yirmi adet kıl keçisi dağıttı. Tarım ve hayvancılığa önem veren Muğla Büyükşehir Belediyesi, Muğla'nın kırsal mahallelerinde küçükbaş hayvancılığın gelişmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi Muğla'nın Menteşe, Kavaklıdere, Ortaca ve Dalaman ilçelerinde yüz kırk aileye dört yüz yirmi adet kıl keçisi dağıttı. Son olarak Dalaman'da düzenlenen törende yirmi altı kadın üreticiye yetmiş sekiz kıl keçisi dağıtıldı. Kıl keçisi dağıtım törenine Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, C H P Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu, C H P Dalaman İlçe Başkanı Sezer Durmuş, İYİ Parti Dalaman İlçe Başkanı Bahadır Bakırcı ve vatandaşlar katıldı. Dalaman'da düzenlenen kıl keçisi dağıtımında kadın üreticiler adına konuşan Makbule Özcan şunları söyledi.
Osman Başkanıma tarıma verdiği destekler için çok teşekkür ederim. Kıl keçisi desteklemesi hepimize güç verecek bayanların. Bunun için de teşekkür ederiz. Kamu kurum ve kuruluşları da keşke bu belediye başkanımızın yaptığı desteklemeleri yapsalar. Bu desteklemelerin devamı olur inşallah.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün şunları ifade etti.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak tarımsal ve hayvanla ilgili, besicilikle ilgili iki bin on beş yılından itibaren başlayan çok önemli projeleri hayata geçiriyoruz. Özellikle keçi, yüzde altmış sekizi orman olan Muğla'da ve ormanın hemen kıyısında kurulan orman köylerimizde gerçekten çok önemli ekonomik bir besi kaynağı. Çünkü keçi kendi besinini ormandan, tabiattan kendisi alıyor. Hepinizin bildiği gibi keçi sütünün fiyatı daha yüksek, keçi peynirinin fiyatı daha yüksek. Dolayısıyla bir aileye ekonomik olarak emeğinin karşılığını en iyi veren ürünlerden birisi de keçi. Yapımıza uygun en iyi besiciliği küçükbaş hayvandan ve özellikle keçiden yaparız. Keçiyi seçmemizin nedeni o. Dolayısıyla etiyle, sütüyle ve süt mamulleriyle ailenin ekonomisine çok önemli katkılar yapacak. Kadınlarımıza güvenip her konuda kadınlarımızı ya ortak yapacağız veya öne çıkarıp onlara vereceğiz. Büyük bir yol göstericimiz olarak Atatürk kadınlarla ilgili de tespitini yapmış ve bize bir öğütte bulunuyor. Kadınları mutlak içine sokun, kadınlarla beraber yürüyün diye. Gerçekten eğer bu toplum daha çabuk gelişmek ve muasır medeniyetler seviyesine çıkmak istiyorsa kadınlarımızı çiftçisi de, öğretmeni de, profesörü de, bilim adamı da kadınlara çok önem verip onları öne çıkarmamız lazım.